Güvenli ilişkilerle dünyayı saralım. Levâic Talks'ta buluşalım. Sürdürülebilir bağları kuralım. Levâic ile kalpler bir olsun. İlişkilerde yeni bir yol bulunsun. Oh.
Şimdi Profesör Doktor Mehmet Sungur efendim. Ayağınızın tozuyla efendim.
Ha, pardon.
Sevgili Mehmet hoş geldin. Merhabalar. Merhaba. Alayım hemen, iyiyim. Çok çok mersi. Şimdi tabii ki sözü sana vereceğim. Sen bize ilişkileri kendi bakış açınla herhalde değerlendireceksin diye düşünüyorum.
Bir ilişki bir kere iki insanın ya da aileyse bu, aile içindeki kişilerin birbirlerinin farklılıklarıyla uyum içinde yaşayabildikleri, hatta farklılık içinde büyüyüp geliştikleri ve ortak değerler geliştiren kitleler, küçük sosyal gruplar olarak tanımlanabilir iyi bir aile.
İlişkiler. Hı hı.
Yani ilişki bana göre bir insanın dünyası kurduğu bağlar kadar geniştir.
Hı.
Demin Deniz Hanım bahsederken Deniz Hanım, yani orada hakikaten çok doğru. Biz Covid zamanından başlayarak elektronik aletlerle bağlanmayı bağ kurmak zannettik.
Bağ.
Yani bağlanmayla bağ kurmak birbirinden çok farklı şeyler.
Evet. Hı.
Yani bir Covid geldi bize, bağlanmanın bağ kurmakla aynı olduğunu zannettiğimiz zaman da sevdiklerimize sarılamamanın ne büyük acı olduğunu gösterdi.
Ya.
Yani siz bağlanıyorsunuz ama sarılamıyorsunuz, dokunamıyorsunuz.
Herhangi bir ilişkin kötüyse, mesela evde adamla işler yolunda değilse o işine de yansıyor. O kız arkadaşına da yansıyor. Bunun örneklerini çoğaltabilirim. Dolayısıyla hepsi girift diye düşünüyorum.
Tabii hepsi bir network.
Yani ve bu ilişki şeyinin, network'ünün çok da iyiye gitmediğini düşünüyorum Türkiye'de. Ne düşünüyorsun?
Hı hı. Dünyada genelde iyiye gitmiyor.
Dünyada, evet.
Yani sadece Türkiye'de değil. Yani ilişkilerimizin değerini, anlamını bilmediğimiz zaman dedim ya, ortak değerler geliştirebilmek. Bu değerlerden bir tanesi de hiçbir şeyin tek kişilik olmadığını bilmek.
Hı hı.
Biz yaptıklarımızla ya da yapmadıklarımızla başkalarının hayatlarına dokunuyoruz. Hatta onların hayatlarını belirliyoruz. O yüzden de tabii ki yaptıklarımız, bir de yapmadıklarımız var.
Hı. Hı.
Yapmadıklarımızla da. O yüzden de söylediğin gibi gerçekten herhangi bir alanda insanın 3 tane temel yaşam alanı var. İş yaşamı, sosyal yaşam, özel yaşam.
Hı hı.
Bu alanlardan birinde oluşan bir eksiklik mutlaka öbür alanlara da yansıyacak.
Yansıyor.
Yani aynen evlilik alanında ilişkiler, genel ilişki anlamında bir sorun olduğu zaman bunu bizim cinsel hayatımıza yansıması gibi ya da tersi.
Tabii. Tabii.
Yani böyle baktığımız zaman hepsi birbiriyle bağlantılı. Hepsi aslında kendi içinde bir düzen içinde ama biz zannediyoruz ki birbirinden izole bunlar.
Asla izole değil. Çünkü siz orada kurduğunuz ilişkideki aklınıza takılan endişeleri öbür ilişkiye taşıyorsunuz. Çünkü nereye giderseniz gidin kendinizi beraber götürüyorsunuz. <laughs> Dolayısıyla oradaki endişe öbür tarafa da yansıyor.
Doğru. O kafa burada kalıyor, evet.
Yani kaygıyla endişeyi de madem biraz korku, kaygı konuştuk, onu da birbirinden ayırt etmek gerek. Çünkü o kavramlar da birbirine çok karışıyor. Kaygı dediğimiz zaman kaygı geleceğe yönelik olarak bir tehdit ya da tehlike algısı söz konusu olduğu zaman ortaya çıkan duygu. Bu gelecek bir panik atağı geçiren insan için bir dakika sonrasıyla ilgili olabilir.
Hı.
Yani çarpıntı, terleme, nefes darlığını bir dakika sonra gelecek olan kalp krizinin işareti gibi algılamasıyla olabilir. Ya da bu kaygı bütün tetkikleri normal çıkmasına rağmen şimdi normal ama ya bir ay sonra bozulursa diyen bir hastalık hastası için bir ay sonrası içindir.
Kaygısı olabilir.
Toplumsal bir kaygı dediğimizde eskiden 30-40 yıl diyorduk. Şimdi çok uzak o. 5 yıl sonrasıyla ilgili olabilir. Dolayısıyla yani kaygı demin dediğim gibi iki şeyle belirleniyor. Bir, kaygı anda kaygı yok. Bakın bugün insanlar size buradaki arkadaşlar bol bol duyuyorlardır. Mindfulness diye bir kavram.
Evet.
Adını da bilinçli farkındalık koymuşlar. Ben bilinçsiz bir farkındalık bilmediğim için bilinçli farkındalığın ne olduğunu anlamıyorum. Bütün hepsi bilinçli. Dolayısıyla ismi yanlış. Bilinçsiz farkındalık ya da bilinçli farkındalık değil. Yargısız farkındalık. İnsan ilişkilerinde en önemli şey yargılamak.
Hı.
İnsan türü evrimsel olarak düşündüğünüz zaman tehlikeyi çok hızlı görüp onun adını tehlike koymak durumunda olduğu için çok refleksif düşünüyor. Yani olayla karşılaştığımız anda hemen bir algı, hemen onu alıp bir yere yerleştirmek, böylelikle kafamızı yormamak, enerji tasarrufu yapmak başka bir deyişle.
Hı.
Dolayısıyla aslında böyle baktığımız zaman bu yargısız farkındalık kavramından geldik buraya. Bunun anlamı şu, anda kaygı yok.
Hı.
Yani o yüzden işte mindfulness dediğimiz bu yargısız farkındalık ve şu ana geliş son derece önemli bir kavram. Yani şu andaki durumu tanımlayabilmek, gelecekle ilgili kaygı. Yani tanımı itibariyle anda yok, hep gelecekle ilgili. İkincisi de tehlikenin gerçek olması gerekmiyor.
Hı.
Onu biz öyle algıladığımız zaman da aynı reaksiyonu veriyoruz. Yani bunu istersen daha veciz söylersek hayatlarımızı belirleyen olaylar değil, olaylarla ilgili algılar.
Hı.
İkinci hayatımızı belirleyen şey de olaylarla ilgili algılar yanı sıra biz dış dünyadan gelecek olayları ya da dış dünyadan gelecek bir takım uyaranları kontrol edebilme gibi bir güce sahip değiliz. Ama dış dünyadan gelenlere karşı onlara verdiğimiz reaksiyonu kontrol etmek biraz bizim elimizde, yönetmek.
Hı.
Dolayısıyla böyle bakınca hayatlarımız bir algılarımız, iki verdiğimiz tepkilerle belirleniyor. O yüzden de Bu anlamda baktığımızda kaygı bu. Peki kaygı buysa o zaman endişe ne? Endişe de kaygılanan durumun, hangi durumsa bu, oluşturabileceği olası tehlikeyi, olası zararı en aza indirebilmek amacıyla zihnin devreye girmesi demek.
Hmm.
Bakın Türk Dil Kurumu'nda bile kaygıya bakın, karşılığında endişe, endişeye bakın, kaygı diye yazıyor.
Kaygı.
Halbuki ikisi aynı şey değil. Kaygı bir duygu. Endişe ise bu olumsuz duygudan kurtulabilmek için zihnin devreye girmesi, zihnin kendince bir çözüm üretmesi. Demin bahsettiğiniz sonuna ulaştığım belirsizlik kavramında mesela.
Hmm. Hmm. Hmm.
Belirsizlik olduğu zaman insan türü belirsizliği tehlike olarak algılıyor.
Hmm.
Halbuki belirsizlik eşittir belirsizlik. Belirsizlikten en iyi ihtimalde çıkar, en kötü ihtimalde çıkar ama en büyük olasılıkla en muhtemel olasılık çıkar.
Çok ilginç bir şey ama merak da etmiyoruz. Dedin ya hani onu bir yere koyuyoruz, işte X adam, X kadın görüyoruz zaten görüntü önce, ondan sonra başka şeyler.
Evet.
Onu böyle bir gruba koyuyoruz, rahatlıyoruz. Halbuki belki de ilgilensek, belki dinlesek, belki merak edip bir adım atsak o başka bir grupta belki de.
Tabii.
Ve ona hiç adım atmıyoruz. Beni bunu şaşırtıyor bu mesela.
Zahmet etmiyorum. Hı hı. Evet. Yani her şey merakla başlıyor.
Evet.
Yani bilim de merak başlar, sanat da merakla başlar. Yani insan hayatında toplumlar için iki önemli şey olan bilim ve sanat, her ikisi de merakla başlar.
Tabii.
Dolayısıyla tabii ki merak edip her bireyin kendine özgü özelliklerini gözeterek onunla temas kurmamız gerekirken biz onu alıp bir grubun içine, bir ne diyelim çekmecenin içine yerleştiriyoruz ve kapatıyoruz.
Hemen. Hop kapatıyoruz değil mi?
Niye? Çünkü düşünme işlemi bize zor geliyor.
Daha kolay geliyor.
<laughs> Düşünmeyi zihni yoran, zora sokan bir aktivite gibi algılıyoruz. Halbuki düşünmek yoran değil, geliştiren bir aktivite.
Peki şimdi zaten demin mesela ülke söyledi kaç milyon milyar dolarlık bir antidepresan ve kendine tedavi, sen de çok daha iyi bilirsin zaten. Böyle bir durum var. Zaten kendi kişisel sorunlarımız var. Evler, şeyler, bu coğrafya zor, tamam.
Hı hı.
Ama bir de böyle bombardıman gibi dışarıdan bir şey işte. Trump orada bir şey yapıyor. Uyduruyorum Ukrayna'da bir savaş çıkıyor. Sonrasında mesela Narin cinayeti. Aklıma gelenler işte bu küçük çocuğun öldürülmesi, Ahmet Minguzzi mesela, ben hala kendime gelemiyorum. Hala ağlıyorum ama çözümü bende değil. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bütün bunlar öyle bir bombardıman ki Mehmet. Yani daha da mutsuz ediyor bizi. Buna karşı nasıl duracağız? Sizin adınıza belki biraz soruyorum ama buna karşı nasıl duracağız biz?
Yani bir kere karşı durmak değil de bir şey fark etmemiz lazım. Tabii ki karşı duracağız ama bir şeyi önce fark etmemiz lazım.
Şiddetin her türlüsü. Yani ister fiziksel, ister sözel, ister cinsel, ister psikolojik, ister duygusal, adını ne koyarsa, ekonomik, ne şekilde olursa olsun şiddete sıfır tolerans ilkesini herkesin belirlemesi, yani benimsemesi lazım.
Tabii.
Sıfır tolerans. Yani hayatta sıfır tolerans gösterebileceğimiz çok nadir şey olduğunu ben düşünüyorum. Bunlardan bir tanesi şiddet.
Şiddet.
Şimdi biz şiddet hayatlarımıza öylesine çok girdi ki artık kanıksadık. Yani çok normalize ettik.
Çok fena.
Her gün şiddet haberlerini duyuyoruz.
Kaç kadın öldürülüyor mesela?
Ve benim çok inandığım bir şey var. Toleransı çok arttırırsanız arkadaşlar, toleransınız arttıkça duyarsızlaşırsınız.
Tabii.
Yani fazla tolerans duyarsızlık getirir. Onun için bazı konularda tolerans mutlaka gerekir. İlişkilerde gerekir. İşte özellikle bağ kurduğunuz kişilerde.
Hı hı.
Kaldı ki oradaki toleransı keşke kabule dönüştürebilsek. Ama çünkü tolerans ettiğimiz zaman bir şeylere zorla katlanıyorum demek. Sonunda gene patlayacağız. Kabullenebilsek karşıdaki kişiyi sorun kalmayacak. Ama şiddet için aynı şeyi asla söylemem. Şiddet asla tolere edilmesi gereken bir şey de değil. Daha çok halledilmesi, yani sıfır toleransı benimsememiz lazım. Ama kimi zaman utanç, kimi zaman korku, kimi zaman suçluluk nedeniyle dile getirilemeyen şiddet, o görünen şiddetin yanında buzdağının, yani böyle düşünün, bizim gördüğümüz buzdağının üstü.
Hı hı. Doğru. Hı hı.
Ama mesela ben şiddete uğradığım zaman, mesela bir erkek olarak diyelim ki ben bir cidden cinsel şiddete uğradım. Ben gittiğim zaman ya bir erkek cinsel şiddete uğruyorsa eğer mutlaka şöyle böyle olmalı gibi bir sonuç çıkarıyor.
Tabii ya dalga geçilir ya başka bir şey olur, değil mi?
Evet, soru sorma biçimi bile sen ne yaptın da ya da oradan ne arıyordun?
Evet, evet. Cins, evet.
Mesela bir kadın düşünün şimdi, gece yarısı saat 12'de 1'de gece sessiz, ıssız bir yerden tek başına mini etekle geçiyor.
Ne yapıyor? Niye onu giydin?
Tecavüze uğruyor.
Evet.
Tecavüze uğradıktan sonra sabahleyin gittiği zaman, yani eğer tabii uyuyabilirse gece, gecenin sonunda gittiği zaman ona ilk sorulan soru, sen orada ne yapıyordun? O saatte o elbiseyle tek başına oradan geçmemeliydin. Çevreden söylenen de bu. Halbuki benim istediğim saatte, istediğim elbiseyle, istediğim yerden geçmek gibi bir özgürlüğüm var.
Bir özgürlüğüm var.
Ama ne yapılıyor? Sorulan sorular sanki siz hem burada şey oluyorsunuz kurban, hem de bu kurban olmanın sorumluluğu da sizin üzerinize kalıyor.
Suçlusun.
O zaman iki travma birden yaşıyorsunuz. Hem tecavüze uğruyorum hem de tecavüzden sonra başvurduğum yerde sorulan sorularla bir kez daha tecavüze uğruyorum.
Çok doğru.
O zaman ne yapmayı tercih ediyorum? Susuyorum. Diğer taraftan adalete olan inancım zaten azalmış.
Azalmış mı?
Dolayısıyla yani bir azaltılım, hiçbir şey bitirmeyelim.
Bitmiş. Yok, yok.
Yani umut olmadığı zaman her şey yok olur.
Ya gerçekten mi?
Yani umut bittiği zaman her şey biter. Umut her zaman güvenilir olmasa da elimizdeki en güvenilir araçtır. Yani ileriye yönelik olarak bizi motive edecek en güvenilir araçtır.
Doğru.
Her zaman güvenilir olmayabilir ama gerçekçi bir iyimserlik ve umut insan hayatında olmazsa olmazlardan bir tanesidir diye düşünüyorum.
Adaletten bahsediyorsun. Adalet duygusu gidince daha da fena oluyor o zaman.
Tabii, tabii.
Değil mi?
Adalet, bana sorarsan adaletsizliğe bile adil bir yanıt verebilmek.
<laughs> Güzel.
Yani oranlı bir yanıt verebilmek demek. Yoksa adaletsizlik hayatın içinde çok yeni bir şey değil. Ama bizim ikide bir de bu dünyayı protesto etme huyumuz var ya, birazcık da kendimiz görsek biz neyi yapıyoruz, yapmıyoruz, biraz daha dedim ya, yaptıklarımız ve yapmadıklarımızla aslında hayatlarımız belirleniyor. Hatta başkalarının hayatları belirleniyor. Yani aslında birazcık da kendimiz görmeliyiz, kendimizle ilgili. Yani gerçekten bazı şeyler değerdir. Adalet bir değerdir mesela.
Hı hı.
Yani o adil olmanın sonu yoktur. Amaçlar tamamlanan şeylerdir. Ulaşırsın, üstünü çizersin. Hadi what is next dersin. Bir sonrakine bakarsın.
Hı hı.
Ama değerler asla üstü çizilemeyen şeylerdir. Çünkü onu son noktasına kadar götürmeye başladığın zaman o senin pusulandır. Yani bana göre değer bir insanın kendine ve başkalarına yönelik tutum ve davranışlarında rehber olarak kullandığı temel malzemedir.
Hı hı. Hı hı.
Rehberimiz yani.
Hı hı.
Biz bir yolculuk yaparken aslında bir hedefimiz var, bir yere gitmek ama gittiğimiz anda bitiyoruz. Ya da diyoruz ki işte şöyle şöyle bir hedefim var, hedefe ulaştığım zaman üstünü çiziyorum. Hedef ulaşıldığı zaman gayretle ulaşılan, ulaşıldığı zaman üstü çizilip geride bırakılan şeyler. Değerler ise ne kadar gayret edersem edeyim bütünüyle elde edemediğim ama elde ettiğim kadarıyla da değerinden hiçbir şey kaybetmeyen şey. O yolculuk hep devam eder. Demin söylediğim de oydu. Yani sürekli dünyayı şikayet eden insanlar. Biraz evvel kendi konuşurken siz gene aynı şekilde neden bahsediyorduk? Hep şikayet etmek, şikayet etmek. Ben de aynı şeyi söyleyeceğim.
Evet.
Yani bizler her şeyi protesto, her şeyi şikayet ediyoruz. Ya bir dakika, yani bu dünyayı yargılamak diye bir şey yok ki. Bu dünya bizden evvel de vardı, bizden sonra da vardı, bizden sonra da olacak. Ama biz neyi unutuyoruz? Bu dünyaya misafir geldiğimizi unutuyoruz. Ev sahibi gibi davranıyoruz ve ev sahibini eleştiriyoruz. Bana niye bunu vermedi? Bugün yağmur yağmamalıydı. Şimdi şu arkada şu gürültü olmamalıydı. İşte ne bileyim yani hep böyle bir şikayet. Neyi unutuyoruz?
Şimdi yağmur oluyor, sonra da niye yağmur yağdı?
Hep alışır. Güneş. Evet.
Sıcak olunca çok sıcak.
Evliliğimde bunlar olmamalıydı. İş hayatımda şu olmuyor. Ya oldu. Bunu kabul et ve bununla birlikte ne yapacağına bak.
Ha.
Dolayısıyla şikayetten çıkıp aksiyona geçmek bence en önemli şey. Acı çekmek kaçınılmaz ama yakınmak size bağlı.
<laughs> Şimdi sürdürülebilir dedik ya, sürdürülebilir ilişkileri konuşacağız dedik. Şimdi sürdürülebilir kelimesi herkesin ağzında biraz pelesenk olmuş bir durumda yani aslında, ama ben önemsiyorum o kelimeyi, önemli aslında.
Evet. Hı hı.
Ve ilişkiler, yani bütün bu anlattığın şu kadar 10 dakikada zaten bütün şeyi çözemeyiz ama bütün bu anlattığın etkenlerin içinde bir de ilişki kurmaya çalışan bireylerden bahsediyoruz.
Evet.
Kadın erkek ilişkisi ya da işte romantik ilişki.
Hı hı.
Hadi kurmayı becerdi ki o da zor.
Evet.
Bir de sürdürülebilirliği daha da zor. İşte boşanma oranları hiçbir dönem olmadığı kadar yüksek.
Evet. Yüksek. Doğru.
Özellikle dünyada da yüksek ama Türkiye'de de yüksek.
Evet.
Ve ilk 5 Yılda boşanma oranı çok yüksek. Yani eskiden daha sonralarında boşanırlardı. Şimdi mesela ilk 5 senede boşanıyorlar falan. Böyle şeyler var. Bununla ilgili son olarak ne söylemek istersin?
Şimdi sürdürülebilir dedik.
Heh.
Onun da daha zoru var.
Hı.
O da mutlu sürdürülebilir.
Mutlu sürdürülebilir.
<laughs> Yani sürdürmek başka bir şey, mutlu sürdürmek başka bir şey.
Ha, güzel. <laughs> Çok zor. Çıtayı yükselttin.
Bazen tabii ki, çünkü yani bazen sürdürürsün. Niye sürdürürsünüz? Çünkü beraber olduğunuz adam ya da kadın ne gidecek kadar kötüdür ne de kalacak kadar iyi.
İyidir, güzel.
Kitlendiniz artık, gidemezsiniz. Neye gidebilirsiniz, ne kalabilirsiniz. Oraya yatırım yaptıkça, yatırımınız arttıkça da oradan kopma olasılığınız azalır. Onun için ilk yıllarda boşanma.
Ha.
Yani emek verdiğin zaman emek verdiğin şeyi geride bırakmak çok zordur.
Hı.
Sürdürülebilirliği belirleyen nedir? Emek ve niyettir.
Hı.
Yani emek ne? Ben bu ilişkiye ne kadar yatırım yaptım? Yani isterseniz bunu ilişkiden çıkarın, maddesel şeylere koyun.
Hı hı.
Birine verdim ben bir 20 milyon dolar. Dedim ki dostum bana radara yakalanmayan bir uçak oluştur.
Hı.
Adam benim paramın 18 milyonunu harcadı. 18 milyonu harcadığında geliyor bana diyor ki ya çok üzgünüm, sana kötü bir haberim var patron. Nedir diyorum. B firması bizim üretmek istediğimiz uçağı üretti ve öyle bir fiyata satıyorlar ki biz elde kalan 2 milyonu harcayıp yani 20 milyonu bitirdiğimiz zaman asla o fiyata satamayacağız.
Hı.
Şimdi diyor bu 18 milyon harcadığın 2 milyon duruyor. 2 milyonu istiyor musun yoksa hala uçağı bitireyim mi? Bunların hepsi akıllı iş insanlar. Ne diyorlar hepsi? 18 harcadım uçağı göreyim diyor.
Hı.
Ama rakamları değiştirin şimdi, deyin ki 8 milyon harcadın 12 milyonun duruyor. B firması yap, biz de asla o teknolojiyi yapamayacağız. Şimdi 12 milyonu mu istersin dediğinde ver 12 milyonu diyorlar.
Hı.
Ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum?
Tabii.
Ya da buradaki hanımlara soralım işte.
Aynı ilişkilerde.
Hepinizin dolabında en son baktığınız, en son giydiğinizi düşündüğünüzde bu elbise en son 5 sene evvel giymiştim dediğiniz bir elbise var mı yok mu?
Var, el kaldırın.
Var.
Tabii ki var.
Şimdi olmuyor çünkü hanımlar genişlemez, elbiseler dolapta çeker.
<laughs> <laughs>
Diyelim ki elbise çekti ve size olmuyor. Siz bu elbiseyi Ayşe Hanım'a verseniz Ayşe Hanım dünyanın en mutlu kadını olacak.
Tabii.
Ne diyorsunuz? Zamanında çok para vermiştim. Bu rengi çok beğenmiştim.
Veya çok seviyorum onu yani.
Şöyle yatırım yapmıştım.
Evet, evet, evet.
Dolayısıyla yatırımımdan vazgeçemiyorum. O yüzden yani gerçekten biz
Ben bu dolapta çekme şeyini çok beğendim Mehmet. Kullanmak istiyorum. Müge güzel değil mi? Ben tamam ya, anladık yani. <laughs>
yani onun için sürdürülebilirlik daha anlamlı sürdürülebilirlik. Şimdi çok enteresan bir şey. Tahmin edebilir miyiz? Bence en önemli şey bu. Hangi ilişkilerin devam edeceğini, hangilerinin devam etmeyeceğini. Bu anlamda yapılmış çalışma var mı? Baktığınız zaman bu anlamda yapılmış doğru dürüst bir çalışma görmüyorsunuz.
Yani halbuki mesela kalp krizinin prediktörleri var değil mi?
Tabii.
Belirleyicileri, yordayıcıları. Mesela sizin hipertansiyonunuz varsa, tansiyonunuz yüksekse, göğüs ağrınız varsa, arterlerinizde, atar damarlarınızda plaklar oluşmuşsa bu ileride kalp krizi geçirme olasılığınızı arttıran bir takım etkenler.
Hmm.
Yani ilerideki bir kalp krizinin ön işaretleri. Peki ilişkilerde kimin boşanacağına dair ön işaretlerle ilgili bir çalışma niye yok?
Ya bu hormonları falan mı yapsak, ölçsek mesela?
Hormonlar değil de mesela neye mantıken baktığımız zaman ilişki bitenlerle ilişkiyi sürdürenler arasında ne sürdüren grupta fazla yapılıyor ya da ne az yapılıyor?
Hah.
Öbür grupta, biten grupta ne farklı yapılıyor? Bunlara bakmak lazım. Ne yazık ki böyle çalışmalar yok. Bu çalışmalardan genellikle ya yanlış soru sorulmuş, mesela sürdürülebilirlikle doyumu birbirine karıştırmışlar.
Ha.
Onun için açtım özellikle.
Hazzı, evet, evet.
Çünkü sürdürülebilir olması başka bir şey, doyum alabilmek o ilişkiden başka bir şey.
Tabii.
Ya da cevaplar çok genel çıkmış. İşte sevgi, şefkat gibi yuvarlak laflar. Yani şimdi sevgiyi nasıl tanımlayacaksınız? Şimdi Ayşe bana diyor ki sen beni benim sevdiğim kadar sevmiyorsun. Nasıl anladın Ayşe diyorum. Sevsen böyle yapardın diyor. Allah Allah, o senin sevgin ya. Belki ben başka yollardan sevgi hayatlarımıza bizim bilmediğimiz yollardan girebilir. Bunu düşünmüyor insan. Bu anlamda yapılmış bir tek çalışma var.
Hmm.
Şöyle elle tutulur. O da çok matematiksel. Bu hepiniz duymuşsunuzdur Gottman ismini.
Ha.
Gottmanlar böyle bir çalışma yapmış. Adam çok matematiksel. Allah'tan kadın daha duygusal. <laughs> Yani birbirlerini işte kompanse ediyorlar. Adam da demiş ki yani ben bunları da modere ettim zamanında, dolayısıyla tanıyorum. Adam diyor ki ilişkinin devamında farklılık sürdürülebilirliği belirliyor mu diye bakıyor. Hayır. Bu farklılıkla ne yaptığınıza bağlı. Bu farklılık sizi büyütebilir ya da yok edebilir.
Hmm.
Benzerlikler mi diye bakmış. Benzerlikler de değil. Benzerlikler doyumu sağlıyor ama sürdürülebilirliği belirlemiyor. Çatışma miktarına bakmışlar. Bakmışlar ki biz hiç kavga etmiyoruz diyen çiftler de ayrılıyor.
Ayrılıyor.
O çatışma miktarı. Geriye ne kalmış? Geriye olumsuzlarla <laughs> olumluların oranı kalmış ve Gottman bize diyor ki eğer bir tane olumsuz söylüyorsanız diyor, 5 tane olumlu söyleyeceksiniz.
O zaman sürdürülebilir.
O zaman sürdürülebilir diyor. Şimdi peki ama size söylenen laf şuysa, egoistin tekisin, bu özelliğini de anamdan almışım.
Haydi bakalım.
Yani öfkeyi aldım, bir de sülaleye ekledim onu.
Haydi. Tabii. Şimdi 5 tane olumlu nasıl söyleyeceğim ben buna?
Şimdi burada hadi bakalım 5 tane olumlu söyle. Ya da şu istediğin için bir tane mantıklı neden göster. Allah Allah ya sen zaten evlenerek, özür dileyerek evliler için söylüyorum, mantıksızı yapmışsın. Yani daha sonra mantık göster. Niye mantıksız diyoruz? Bak %50 dedi değil mi? Amerika'da bu rakam %60.
Şimdi size iş ortaklığına girecek olsaydım sizlerden biri ile biz iş ortaklığına gireceğiz. Burada iki kişi. Malımız, mülkümüz, her şeyimizi bu iş ortaklığına koyacağız. Bizi ikimizi çok iyi tanıyan üçüncü bir kişi de bize deseydi ki ya ben sizin geçmişinize baktım, bugüne baktım, İstatistiklerim biliyorsun inanılmaz güvenilirdir. İkinizin bu iş ortaklığının yürüme şansı %50 dese hanginiz malınızı, mülkünüzü, tüm varlığınızı %50 yatırdı?
Hayatta girmem.
Ya evlilikte %50 niye giriyoruz?
Tabii, hemen giriyoruz. Tabii.
Demek ki çünkü hep ne düşünüyoruz?
Gençlik, gençlik o.
Hayır, hep biz o ayrılmayan %50'nin içinde olacağız.
<laughs>
Gençlikte de oluyor, ileride de oluyor. Bence gençlikte bitmiyor.
Ay gençlikte yaptık ama yapma Mehmet.
Bakın ben size şöyle söyleyeyim. Ders siz öğreninceye kadar devam eder. Tamam mı?
Ha,
İster gençlik, ister orta yaş. Ders siz öğreninceye kadar bunun gençliği mençliği yok. Yani öğrenmediğiniz takdirde aynı yaşantıyı tekrar tekrar yaşarsınız.
çok doğru.
Üçüncü, dördüncü evliliğini yapanlara ne diyeceğiz?
Doğru, doğru, doğru.
E şimdi sen %50'ye uğruyorsun. Ondan sonra adam bir şey istiyor ya da kadın. Mantıklı neden? Abi sen zaten %50'ye oynamışsın. Bu iş sadece yani evlilik bize mantıksız olanı isteme hakkını da veriyor bana sorarsanız. Ama her zaman değil.
Hmm,
Dolayısıyla bir kere bunun farkına varmak lazım. İkinci inandığım şey de onu da söyleyeyim. Herhalde yeterli olur diye düşünüyorum.
tamam.
Çok söylenecek şey var ama onu da söyleyeyim. O da şu. Mesela bizim bu kitap şimdi içeride yeni çıkardığımız kitap adı Ruh Hastası arkadaşlar.
Ruh hassası.
Hastası değil, hastası, ruh hastası.
Hassası. Evet. <laughs>
Şimdi orada biz entropi kavramından bahsediyoruz. Entropi kavramına hakim misiniz?
Hı.
Entropi yani kaos.
Biraz anlat istersen. Evet, kaos.
Şimdi çok basit söyleyecek olursak entropi kavramı der ki evrende her şey kendini en küçük enerji seviyesine doğru çeker. Bu ne demektir? Evrende her şey kendisini en düşük enerji seviyesine çekerse bu en büyük kargaşa demektir. Yani bu anlamda baktığımız zaman der ki bir sistem, hangi sistem olursa olsun, sistemin devamını eğer istiyorsanız o zaman bu sistemde kötü bir şeyin olmaması yetmez, iyi bir şey yapmanız gerekir.
Şeyin olması lazım.
Termodinamiğin ikinci kuralı gibidir. Yani evlilikte bir sistemdir. Dolayısıyla evlilikte kötü bir şey olmaması yetmez, iyi bir şey yapmanız gerekir. Hep bir şeyler eklemeniz gerekir. Yani evlilik aracı kendi kendine giden bir araç değil. Birçok eş karısına ne diyor ya da eşlerden biri ötekine, hep erkeklere yöneltmeyelim. Seninle evlendim ya, yetmez mi? Daha ne istiyorsun?
<chuckles> Nasıl bir ego yalnız?
Yani benim daha başka bir şey, evet yani başka bir şey, yani daha ne yapayım senin, evlendim ya, işte kendi kendine giden araç değil.
Nasıl bir ego? Tabii. Tabii işte.
Şimdi seyreden trafikteki aracı düşünün. Biz evlenirken ne zannediyoruz? Zannediyoruz ki o trafikte seyreden araç gibi gidecek. Yani arabam yavaş mı gidiyor? Gaza basarım, hızlanır. Hızlı mı gidiyor? Frene basarım. Ya bu araçta iki sürücü var. Biri gaza basarken öbürü frene basıyor. İkisi, biri sağa sinyal verirken öteki sola. O zaman o yüzden de bana sorarsanız evlilik rutinin içinde mutlu olma sanatıdır.
Vay, süper.
Ve herkes de sanatçı değil. Rutin bir hayat ve bunun içinde Sanat kurabilmek. Yani ya da benleri mutlu olma sanatı.
Evlilik, rutinin içinde mutlu olma çok güzel.
Evet.
İçinde mutlu olma.
Ya da isterseniz benleri koruyarak biz olabilmek. Yani hem kimliğinizi koruyacaksınız hem de biz olacaksınız.
O yüzden ben bekar devam etmeye karar verdim.
<laughs> Bence de sen doğru olanı yaptın.
<laughs>
Senin için en doğru olanı yaptın.
Benim için en doğru. Sevgili Mehmet Sungur, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Profesör Doktor Mehmet Sungur, alkışlarınızı alayım.
Teşekkür ederim.
Senin yerini alayım lütfen.